Hoş geldin ustam.
Metin abi merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın abi?
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba ustam.
Merhaba, merhaba kardeşim.
Nasılsın abi? İyisin?
Eyvallah baba, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Bunu niye içine atmadık ya?
Ne bileyim Kemal.
Bu tel yaptım oğlum.
Eve götürdüm ben.
Bu Sabrus'tan kişi erkeği mi Ümit?
Evet.
Bu senin buradaki.
Esaslı Cengiz vardı.
Ha.
Şu onun kuşlarını aldı.
Onda da tüyler vardı ha. Kepez,
Zaten aynı değil mi?
yok. Dişi kepezi gördün mü?
Şey, hakkı mı?
Bendeki dişi kepezi. Bir de şey, o aynı o çil erkeğin torunları
Kısası tamam da
Ustam o kuşu biraz şey yapar mısın?
kuşlar.
Hüseyin abi, kısas tamam da hakkınınmış.
Nasıl bir şeydir ya?
Nasıl?
Hakkınınmış kısastır. Kısası tamam oldu da şey olmadı.
Hakkı Damur vardı ya, Hakkı.
Yo Cengiz'i söylüyor.
Cengiz bırakmıyor.
Cengiz'i değil, hakkın evinden çıkma.
Cengiz'in ben 7-8 sene öncesi şeyini izledim.
Kesiciyi söyleyeyim.
Hakkı'nın orayı biliyorum. Hakkı'nın orayı eskiden çok iyiydi.
He.
Ama çok öldü.
Aleykümselam Uğur abi.
Kesiciyi söylüyorsun çil erkeği.
Gül abi.
Tam bu kuş hakkın evinden çıktı. Cengiz'in evinde değil herhalde.
Yok diyor onun kuşları da böyle çiğ vardı.
He, doğru budur.
Çiğ erkeği vardı o şey Vedat falan.
Hakkı'nın kuşları
Evet. Öyleymiş.
Hakkı'nın orada bir ara 20-25 tane kelle kuş vardı.
Bir tanesini çıkar oradan, durmazlar orada.
Dur bir dakika. Ben şimdi ayıracağım. Hangileridir? Alttakiler, üsttekiler.
Üsttekiler.
Kartondakiler kavga ediyor bence.
Yok üsttekiler.
Ya üsttekiler kartondakiler de onu söylüyorum ben de.
Kartondakiler abi, kartondakiler.
Tamam. Kartondakini çıkar ben.
Ha, tamam.
Orada.
Ya alttakiler kavga ediyor.
Alttakinden bir şey al işte.
Altta boş ver. İki erkek var orada. Çıkar. Çıkarsa hoştur.
Ali Benzer hoş geldin abi.
Kalsın kalsın bir şey olmaz.
Veysel Özdoğan hoş geldin abi. Elazığ'a selamlar. Bereketli olsun abim benim.
Sağ olasın.
Tüyünce hayrını gör.
Eyvallah.
Güzel kuşlar.
Mayavi kendine yapar.
Yavru güzel.
Evet.
Kaldırır mı buralarda?
Sen bilirsin abi.
Sen misin?
Maşallah abi. Güzel yavru. Ümit Usta'nın kuşları. Murat abi bir tutar mısın bunu? Durmaz tek başına değil mi Mustafa? Durmaz tek başına.
Bereketli olsun.
Bereket olsun ustam.
Bereket olsun.
Bereketli olsun abi.
Güzel bir erkek. Zana Usta hoş geldin.
Değil mi? Şey
Nazik Şebap hoş geldin abim benim.
Güzel. Selam.
Murat Usta hoş geldin.
Bu ne böyle?
İbrahim Kaplan abim hoş geldin.
Abi ben bu kuşu Erzurum'dan aldım.
Hala kavga ediyor.
Burası dinleyi. Hala vuruyor.
Mıhlık erkektir.
Hala vuruyor. Elimde bile vuruyor.
Mıhlıktır değil mi?
He.
Abi maşallah ateştir be.
Bırakamı burada?
Bırak ustam.
Bu adamları masardan düşürmüş ha.
Kavga etmesinler sonra. Maşallah. Bereketli olsun.
Hadi.
Bir de son pakette bir miktar.
İbrahim Akın hoş geldin abim benim. Maşallah ustam bereketli olsun. Bekir Usta'nın kuşları.
Peki güzel.
Daha son fetih. 6 ayda ayrı bir erkek.
Kürengi Kürengi senin kız.
Fren.
Küre turuncudur.
Bu da güzel.
Aleykümselam İbrahim abi. Mustafa abi de burada. Ne yapsa abi, İzmir havasına alıştı mı?
Bu da oturmamış.
Bu yavru da.
Bu da yapacak.
Hoş geldin Hacı abi.
Kendi yavrum. Kendi yavrum mu dışarıda?
Yok benim kendi yavrum.
Kendi yavrum.
Dublondur maşallah. Eray Burmacı hoş geldin abi. Çağrı Kül hoş geldin abi. Allah razı olsun İbrahim abi.
Bunlar alışmış erkene gidip gelirler. Hangisini bırakıyor?
Yusuf Aydoğdu abim benim hoş geldin. Aleykümselam abi. Yusuf abinin selamı var.
Kendi
Yusuf Aydoğdu İzmir Başkanı.
Kim?
Bekir Ustam.
Ne?
Aleykümselam. İşte sen bu erkek küreni kaldır, bu erkek küreni bırak.
Tamam abi.
Ver Murat'a.
Kartona da.
Patlanan bırak.
He, o da erkek inşallah. Ayaklarını biraz daha yapmış.
Maşallah.
Murat Ustam değil, yakışır ustama.
Horoz besliyorsun, ne yapıyor sen ben anlamadım.
Aleykümselam. He?
Horoz mudur, güvercin midir bunlar?
Bu böyle değil ama maşallah düzeldi.
Bu hangi erkek?
Onu Çorlu'dan geldi bu.
Bu Çorlu'dan gelen erkek.
Çorbadan geldi bu.
Japon'un bana verdiği erkek. Değil mi ustam?
Hı.
Bereketli olsun.
Kolay yapma, sağ olasın.
Hatipoğlu mu? Güney, Güner.
Güner Hatipoğlu.
Japon.
Evet.
Bu miski çalışır.
Buna miski çalışıyoruz zaten.
Güzel kuş çalışır.
Zaten miski malzemesi.
Evet.
Mehmet Bahar, hoş geldin abim benim. Allah razı olsun.
Bak şimdi kuşun gıdık altı var, yanağı var. Güzel kuş.
O da.
Murat abi tut bir diğer yıkayayım. Allah ısrar etsin. Baykuş gibi erkek maşallah. Aleyküm selam abim. Mehmet Bahar'ın herkese selamı var abi yanında.
Aleykümselam.
Selam, selamlarımız olsun.
Sabri Usta gitti. Çumal. <laughs> Abdurrahman Çelik, Abdurrahman amca hoş geldin. Ellerinden öperim amca. İzmir'e selamlar. Hüseyin Demir El, hoş geldin abim benim.
Onu düzelt, onun yanına dişi bıraktım bir tane.
Kanadın mı? Kanadı güzel yapıyor. Kanadını düzelt kanadı.
Evet.
Abi şerefsiz bir şeymiş ya. Çıkaramazdım buradan ya.
Evde kavga ediyor.
Abi dişi bırak hatta.
Bu öyledir. Genç kuş öyledir.
Abi dişi bırak hatta.
Ver bana. Seni başı onunla beraber duruyor usta.
Maşallah güzel bir dişi.
Maşallah. Bereketli olsun.
Maşallah.
Eyvallah.
Torun mu?
He.
Tüm göklerini gör.
Bu da onun torunu. Bu da onun torunu.
Ha. Hiç neneye çekmemişim bile.
Bunun bir bacısı var, aynı ona benziyor.
Ha. Burada da ki.
Aynı ona benziyor.
Urfalı Ömer abim hoş
Burada da ki.
Yok, bunun büyük ağzıdır.
geldin.
Büyük anne.
Urfa'ya selamlar abim benim.
Bu büyük annemdir.
He.
Yoksa
Bu seninkinin kızıdır.
Bu neylerden?
o efsanenin
Bu benim bir kürenk erkeğim vardı deprem. Babası benim kürenk erkeğim, anası da Murad'ın efsane dişisinin kızıydı.
bu ne diyor?
Onun zabası.
Karanfil Selçuk abim hoş geldin. Şenol Şimşek abim hoş geldin.
Efendim.
Bunlar mı takım etmiş?
Yok.
Onlar kumesinden de niye?
Dişi benim büyük habeler erkeğin önünde.
Ha.
He?
Erkek de gene seninkinin torunun önündedir.
Tamam.
Tabii.
Devrimin kızı var bir tane.
Ha. Ne güzel maşallah.
Bu bunun torunu diyorsun değil mi?
Torunu.
Atlar üstü. <laughs> Maşallah çok hareketli.
Gençtir ya.
Ha.
Valla ilk yumurtası doluydu Mustafa abi.
Allah razı olsun abi Karanfil Selçuk abim benim.
Evet.
Çektim altından, şimdi dişisi bir daha yumurta yapmış.
Krem kuşu.
Ama bırak kendisi otursun ha usta.
He.
Bırak kendisi üflesin.
Ha bu sefer bırakacağım kendisi beslesin.
Bırak kendisi bir yavruya üflesin ya.
Kaldır derseniz bir orijinal küren erkek var, onu bırakacağım.
Tamam.
Sen bilirsin abi.
Sen bilirsin.
Daha onları topla getir.
Tamam.
Hüseyin abi bak. Hüseyin abi bak.
He?
Toplayayım Hüseyin abi.
Topla topla. Maşallah yapıştır.
Bırak. Bırak bir şey bırak şey yapsın. Bırak.
Ha, dışı kalsın bence.
İşte kalsın alır.
Hepsini koy oraya git.
Yok abi, bunu dur orada.
Eyvallah, yapacak bir şey yok.
Bunu da kaldıracak mısın?
Yok abi kalsın.
İş kalsın.
Kalsın.
Hı. Maşallah. Bereket olsun.
Bereketli olsun inşallah.
Eyvallah, sağ olasın.
Bu Adıyaman değil değil mi?
Yok. Bu Erzurum erkeğin torunu. Bunu ben Niğde'den aldım.
Çünkü Adıyaman'da aynısını gördüm de onun için.
Evet, yok, Adıyaman değil.
Şeyden
Bir dişimiz var, biraz büyük olsa buna yapıştır.
Mehmet Ali Tekin'denmiş.
Hoca da
Koca'dan.
Yani bak. Olur o buna. Ne?
Bir daha biraz.
bu miskiye gitmez abi.
Ben bir bir çift renk yavru getirmiştim ya o
Yok, bunun zaten kendi bacısı var önünde.
O çubuklu olan ne?
parası.
Ha, bunun kendi bacısı
Tuncer Ustam hoş geldin.
Miskiyle bunu siler.
var önünde.
Cansız verir yani verse de böyle.
He, ya bu orijinal krem olduğu için ayakları biraz şey. Yani kuş güzel.
Bitti mi usta?
He.
O erkeği tek başına karton atıyor.
Eşlehat yurdum ya.
Onur Soylu hoş geldin abim benim.
Ya ona özel bir karton getireceksin sürekli.
Can Can abi hoş geldin.
Genci mi kavga ediyor durmadan?
Can Şebap hoş geldin.
Ya da büyük bir karton bulursan usta araya bir karton koy.
O illallah etmiş o.
Yok, bunu bir daha getirmeyeceğim.
Atlamadı bile masadan düşürmüş o.
Bir daha getirmeyeceğim zaten.
Geçenlerde öyle gevşemişti yine şey oldu.
He, dişi yumurtada oturuyor ya.
Ha, kendine geldi.
İki dişi yumurta yeter.
Valla bu sefer de dişi kepezi baktım kalça yumuşatmış.
He.
Önünden aldım öbür erkek küreğin önüne attım.
He. Hayırlısı.
Efsane kimde çıkmıştı?
Efsanede Osman'da çıktı.
Osman.
İngiliz'de.
Allah razı olsun abi.
Efsanenin soyu da bir başı da bu Abdullah arkadaşın kuşundan.
Anası ben.
Bir başı da hatta bir erkek getirmişti, paslı bir erkek getirmişti.
Her şeyde bir imzamız var yani.
Tabii.
<laughs>
Getirmişti ama yavru olmadı.
Yavru olmayabilir.
Tamam. O kuşları birleştirdi Osman.
Evet, sonuçta gelmişti. Ama annesi senden çıkma.
He.
Ben o
He.
Tamam abi.
gösterdiğim Kepezli'nin
Babası neydi?
He.
O başı
kanından efsane yani o Kepezli yani.
Babası Ankara'dan getirdiğimiz bir erkekti.
Bir poslu erkek getirdi, Osman aldı, Osman da çıktı.
Ankara'da. O erkekle bunun dişini çift
Bu soyu
He.
etti.
Yanak yapısı çok iyi.
bilmem artık. Çıktı işte, bunlardan çıktı.
Güzel. Yunus Emre hoş geldin abim benim.
Bu dişin torunu mudur, kızı mıdır bilmiyorum.
Bir daha buraya bir çeker bir şey yaparız.
Bu erkeğin anası da babası da bu dişin yavrusu.
Efsane birebir kız.
Senden aldıkların efsanenin yavrularıydı, doğru mu?
Torunları. Birebir torunları.
O da bunlara benziyor.
Ha.
Erkeğe değil, dişisi buna benziyor.
Hem anne efsanenin oğlu, hem baba efsanenin oğlu.
Anladım.
Cümleten hayırlı akşamlar abi herkese.